Arkadaşlar A Y T matematiğin en önemli konusu fonksiyonlardır. Neden? Çünkü bütün konularda kullanılan bir konu olduğu için, birçok konu için temel olduğu için fonksiyonlar kullanılır. Fonksiyon videolarını çok dikkatli dinleyelim. Bu videomda da sizlere fonksiyonlarda değer bulmayı anlatacağım. Hepinize iyi seyirler. Gençler tekrar hepinize merhabalar. Bu videomuzda fonksiyonda değer bulmayı işleyeceğiz. Gelin hadi hep beraber hızlıca vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir fonksiyonun bir noktadaki değerini bulmak için o nokta fonksiyonda bilinmeyen yerine yazılır. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Bize fx fonksiyonu verilmiş olsun. İstenilen de f iki olsun. X yerine ne yazmam lazım? Mantıken x yerine iki yazmam lazım. X yerine iki yazarsam şurada f ikiyi bulurum. Peki bu sefer verilen fonksiyon başka bir fonksiyon olsun. Verilen fonksiyonumuz fx artı iki olsun. İstenilen de f üç olsun. X artı ikide x yerine kaç yazarsam üçü bulurum. X yerine ne yazıyorum? bir yazıyorum. O zaman şöyle düşünebiliriz. Verilenle istenileni birbirine eşitliyoruz. Verilenle istenileni birbirine eşitliyoruz. Sol taraftaki x'i yalnız bırakıyoruz. X yerine ne yazmamız lazım? bir yapıyoruz. X yerine bir yazmamız lazım. bir yazınca istenileni buluyoruz. Şurada örnek bir model sorumuz var. Bakalım fx'imiz kaçmış? iki x artı beş ise f üç değerini sormuş bize. f üç. O zaman arkadaşlar bu zaten fx. X yerine direkt üç yazarsak f üçü bulmaz mıyız? Buluruz. O zaman f üçümüz bizim için iki çarpı üç artı beşten iki kere üç altı beş daha f üçümüzü kaç buluyoruz? on bir olarak buluyoruz. Alttaki sorumuza bakalım. F iki x eksi birimiz x kare artı üç ise f beş kaçtır diyor. Arkadaşlar verilen ne? iki x eksi bir. İstenilen ne? F beş. O zaman biz ne yapıyorduk şurada dediğim gibi? Verilenle istenileni birbirine eşitliyorum. iki x eksi birin iki x eksi birin beş olması için bakalım x yerine kaç yazmam lazım? Eksi biri karşıya attım. iki x'imizi altı bulduk. altıyı da ikiye böldük arkadaşlar. X'i üç bulduk. Vay, demek ki x yerine üç yazdığımızda istenileni buluyoruz. Bakalım gerçekten doğru bulmuş muyuz? Yazarak deneyelim. X yerine üç yazıyorum. iki kere üç altı. altıdan bir çıkar beş. O f beşi buluyorum. Eşliklerde ne vardı? Denge vardı. Sol tarafta x yerine üç yazdıysak sağ tarafta da x yerine üç, üç yazmamız lazım. Bunu hem eşitliğin solunda hem de sağında yazıyorum. X yerine üç yazıyorum. iki kere üç altı. bir çıkardık. F beş. Şurası da bizim için üç yazdık. üçün karşısı dokuz. dokuzda da üçü topladık. F beşimizde kaç bulduk arkadaşlar? on iki olarak bulduk. Yani özetlersek verilenle istenenle birbirine eşitliyoruz. Bir x değeri buluyoruz. İstenen de yerine yazarak isteneni buluyoruz. Sorularla devam edelim arkadaşlar. Birinci sorumuzdayız. Bize bir fx fonksiyonu verilmiş. Olduğuna göre f iki değeri kaçtır diyor.
Peki bu zaten en basit versiyonu. Bak elimizde ne var? Fx fonksiyonu var. F iki diyor. O zaman bizden istenilen, verilen fx, istenilen de f iki ise x'ini birbirine eşitliyorum. Yani x yerine kaç yazmam lazım? iki yazmam lazım. Eşitliğin hem sol tarafında hem de sağ tarafında. X yerine iki yazarsam f iki değerini kaç buluyorum? ikinin karesi dört. iki ile çarp sekiz. üç kere iki altı. sekiz ile altıyı topladık. Cevabımızı kaç buluyoruz arkadaşlar? on dört olarak buluyoruz. Basit bir sorumuzdu. Diğer sorumuza geçelim. Bir soru fazla geldik. Evet, ikinci soruyu çözeceğiz. Bize yine bir fx fonksiyonu verilmiş. f bir artı f iki kaçtır diye bize soruyor. Yine arkadaşlar verilen fonksiyonumuz, verilen fonksiyonumuz fx yani x vermiş. İstenilen f bir. O zaman f biri bulmamız için x yerine bir yazacağız. f birimiz x yerine bir yazıyorum. dört kere birin dört eksi yedi bölü üç. dörtten yedi çıkardık eksi üç. Eksi üçü de üçe böldük. f birimizi kaç bulduk arkadaşlar? Eksi bir. f ikiyi bulmamız için de verilen x, istenilen iki. Bu sefer de x yerine iki yazıyorum. X yerine iki yazarsam da f iki değerimiz bizim için dört kere iki sekiz. sekizden bir çıkar. sekizden yedi çıkar bir. Ee, ne geldi? bir bölü üç geldi. Eksi bir ile eksi bir sayısıyla bir bölü üçün toplamını istiyor. İster payda eşitleyebilirsin. Neyse, ya da eksi bir ile üçü çarp. Eksi üç. Eksi üç ile biri topla. Eksi iki. Eksi iki bölü üç olduğu gözüküyor. Alttakiyle çarpıp üsttekiyle toplarsak. Hocam benim kafam karışıyor bu sorularda derseniz. Şurada eksi birin altında gizli bir bir var. Payda eşitleyelim. Burayı üç ile genişlettik. X'in de paydası üç. Tek payda yazdım. Eksi bir ile üçü çarptık. Eksi üç. Eksi üç ile de artı biri topladık. Şurada buna hiç dokunmadık. Toplarsak buradan eksi iki bölü üç. Peki şu üçün işareti artı. ikinin işareti eksi. Eksi artıya bölersek eksi iki bölü üç bizim neyimiz geldi? Yine aynı sonuca iki farklı yöntemle ulaşıyoruz. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Bu sefer bize verilen fonksiyon f x artı iki fonksiyonu beş x eksi a'ya eşitmiş. F dört on iki olduğuna göre a kaçtır? Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Matematik kaç yönlü soru soruyordu? İki yönlü. Matematik bazen düz gidiyor, bazen de ters gidiyor. Bize daha önce fonksiyon veriyordu. F dördü F beşi bulun diyordu. Bu sefer F dördü vermiş. Fonksiyon değerini vermiş. Sorunun soru kökündeki bir şeyi soruyor. Yani bu tersten gelme sorusu. Peki sorulardaki mantığımız neydi sevgili gençler? Verilenle verilenle istenileni birbirine eşitliyoruz. Verilenimiz kaç burada? X artı iki. İstenilenimiz kaç? İstenilen bulduğumuz F dört verilmiş bize. ikiyi karşıya atarsak x yerine kaç yazmam lazım? iki yazmam lazım. O zaman şu ifadede, şu eşitlikte hem solda hem solda hem de sağda x yerine iki yazıyorum. iki yazdım. iki, iki daha F dört. Sağ tarafta da iki yazıyorum. beş kere iki on eksi a geldi. Peki F dört değerini geri kalanı maviyle devam ediyorum. F dördü bana kaç vermişler arkadaşlar? on iki. Gelin bunu burada yerine yazalım. on iki Eşittir on eksi a. Ne demiştik daha önceki videolarımızda? Bilinmeyeni pozitif olduğu yere atalım. Eksi a'yı karşıya atıyorum. Ve on ikiyi de buraya çekiyorum. Eksi a karşıya artı a geçti. Burada on var. Onu hiçbir yere atmıyorum. Olduğu yerde duruyor. Bu artı on iki karşıya eksi on iki geçti. ondan da on ikiyi çıkartırsak a'mızı kaç bulduk arkadaşlar? A şıkkı eksi iki olarak buluyoruz. Yani her matematik videolarımda ben hep şunu söylerim. Her matematik sorusunda iki tane cümle vardır. Önemli cümle ve diğerleri. Önemli cümle ve diğerleri. Buradaki önemli cümle ne? Bu sorunun anahtarı ve kilidi verilenle istenileni, verilenle istenileni ne yapıyoruz? Birbirine eşitliyoruz. Bunu yaparsan gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Dördüncü sorumuza geçelim. Yine aynı şekilde soruda verilen fonksiyon f iki x artı üç. F'in önünde ne var? iki x artı üç var. Yine f biri vermiş. Yine aynı mantıkla sevgili gençler iki x artı üç ile iki x artı üç ile f biri birbirine eşitliyoruz. Verilenle şu bizim verilenimiz, verilen şu da bizim için istenilen, verilenle istenileni eşitliyoruz. Artı üçü karşıya attık. Artı üç karşıya eksi üç geçti. bir ile de eksi üç toplarsak eksi iki çarpı iki bölü geçti. X yerine kaç yazmamız lazım arkadaşlar? X yerine eksi bir yazıyorum. Şurada eşitliğin hem solunda hem sağında. Eksi bir yazdım. iki tane eksi bir ne yapar? Eksi iki. Eksi iki ile de üçü toplarsak sol tarafımızı kaç buluyoruz? Neyse tane tane yazalım. iki çarpı eksi bir artı üç. Burası eksi iki. Eksi iki ile de üçü toplarsak eşitliğin sol tarafını f bir buluyoruz. Sağ tarafta da eksi bir yazalım yine. Eksi bir artı k bölü iki. Şunu şuraya da eksi bir artı toparlanmış halde yazalım. K bölü iki. Peki geri kalanı kırmızıyla gösterelim. Şurada K'yı bulmamız için f biri bulmam lazım. Bana soruda zaten f biri kaç vermiş? üç vermiş. O zaman f bir yerine tahtayı bölüyorum. İşlemler karışmasın. f bir yerine üç yazdım. Eksi bir artı k bölü ikimiz. Bu denklemi çözeceğiz. Bölü iki karşıya çarpı geçer. iki kere üç altı. Eksi bir artı k. K'yı yalnız bırakacağız. Eksi biri karşıya attık. Buradan da k değerini arkadaşlar kaç bulduk? E şıkkı yedi olarak bulduk. Yine aynı mantık. dört videoda da Ersin Hoca altın cümle. Önemli cümle neydi? Her seferinde verilen ve istenileni birbirine eşitliyoruz. Sonra sorudaki değerleri yerine yazarak ilerliyoruz. Klasik cümlemizle bitirelim. Evde yalnız kalmayın. Bizimle, bizle kalın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar pekiştirme testlerini hemen konu anlatımının altındaki pekiştirme testlerini mutlaka izleyelim. Takıldığımız soruları da video çözümlerden izleyelim, takip edelim. Hoşçakalın.